Herkese merhaba. Biyoloji 4 sorularına başlayalım. 1. Ekotonla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ekoton, komünitelerin ya da ekosistemlerin kesiştiği nokta olarak söylenir. Mesela matematikteki kesişim kümesi gibi düşünebiliriz. A komünitesi, B komünitesi ya da A ekosistemi, B ekosistemi. Buradaki bu ekosistemlerin kesiştiği nokta ekotondur. Ekosistemlerin kesişmesiyle oluşur. Doğru. Canlının yeryüzünde yaşadığı tüm alanlar biyotop olarak söyleyebiliriz. Biyosferdeki abiyotik faktörler bunlar nelerdir? Güneş, işte su, toprak bu gruba girer. Bir popülasyonun birey sayısını gösterir. Bu birey sayısı işte tür sayısı, tür çeşitliliği gibi kavramlarla ifade edilir. O zaman cevabımız A. Mesela ekotonla ilgili hazır yeri gelmişken size şöyle bir bilgi verelim. Ekotonda tür çeşitliliği fazladır. Bakın fazladır. Şöyle bir mantık yürüteceğiz. Hemen şurayı şöyle temizleyecek olursam. Bakın A ve B'nin kesişimi. Mesela burada X, burada Y, burada Z, burada T türü olsun. Şimdi X'in burada 10 tanesi, 2 tanesi buraya geldi diyelim. İşte Z'den buraya gelebilir, Y'den buraya gelebilir, T'den buraya gelebilir. Yani bu noktada X, Y, Z, T türleri fazla olduğu için A ve B'ye göre tür çeşitliliği fazla olur. Ama birey sayısı açısından baktığınızda azdır. Örneğin burada 10 tane X var dedik. İkisi buraya geldi. X bireyinden 2 tane geldi. O yüzden ekotonda tür çeşitliliği fazladır. Birey sayısı azdır. Ekotona da örnek olarak mesela bataklıklar ekotonlara örnek olarak verilebilir. Soru 2. Ekolojideki ayrıştırıcı kavramıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ayrıştırıcı demek doğadaki organik atıkları parçalayan canlıların beslenmesini ifade eder. Doğadaki organik atıkları parçalayarak inorganik maddelere dönüştürür. Bir nevi aslında işte ekosistemin devam etmesi, doğanın devam etmesi için gerekli önemli bir türdür. Ayrıştırıcı denir, saprofit denir, çürükçül denir. Bunlara dikkat. Biyosferin içerdiği canlı unsurların tümüne biyotik faktörler adı verilir. Üreticilerin beslenmesini ifade eden kavramımız ise ototroftur. Yeşil yapraklı bir ağacın ekolojik özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Habitatı karadır. Evet, bakın yeşil yapraklı bir ağaç diyoruz karada.
Yaygınlığı endemiktir. Olabilir. Beslenmesi ototroftur. Ağaçsa, yeşil yapraklıysa ne yapacak? Fotosentez yapacak. Evet. Ekolojik nişi avcıdır diyor. Hayır, böyle bir şey söyleyemeyiz. Ağaçlar için pek av avcı kavramından bahsedemiyoruz. Tabii ki biyolojide her zaman kesin olmamalıyız. İstisnalarımız olabilir. Karasal bir besin ağı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Karasal bir besin ağında yani üreticilerimiz var. Üreticilerimiz ne? Yeşil bitkiler, yeşil yapraklı bitkiler ya da bitkiler diyelim biz aslında direkt. Şöyle bir dakika düzeltelim. Bitkiler diyelim. İşte bitkileri yiyen mesela çekirge diyelim. Örnekler üzerinden gidersek aslında daha rahat soruları da çözebiliriz. Çekirgeyi yiyen tavşan olsun. Tavşanı yiyen yılan olsun gibi. Baktığınızda bu bir karasal besin ağı. Buradaki grubun, sizin için şöyle güzel bir yazayım, rahat görün baştan. Çok sıkıştırmış gibi olduk. Besin ağımızda en alt basamakta üretici var. Üretici, birincil tüketici, ikincil tüketici diye gidiyor. İşte buradaki üreticim bitkiler olsun. Birincil tüketici bitki yiyen çekirge olsun. İkincil tüketicim tavşan olsun. Mesela bunu daha da uzatabilirim. Tavşanı yiyen yılan olabilir. Yılanı yiyen şahin olabilir. Ya da şurada bitebilirdi. Hemen şıklara bakalım. Bir basamaktaki enerjinin tümü diğer basamaktadır. Çarpı çok yanlış bir şey. Bir kere canlı bir kısmını da kendine aktaracak. Peki bir üst basamağa kaçını aktarıyorum? %10. Her zaman bir üst basamağa var olan enerjinin %10'unu. Herhangi bir basamaktaki toplam canlı sayısına biyolojik birikim denir. Burada duruyoruz. Biyolojik birikim genellikle her basamaktaki biriken zehirli madde miktarıdır. Ağı oluşturan besin zincirleri farklı uzunluklarda olabilir. Bakın olabilir. Tavşanda da bitebilir dedim. Yılan, şahin diye gidebilir. Cevabımızı bulduk ama devam edelim. Ağda aktarılan besin maddelerinin temel kaynağı son tüketici. Yani ya şahin, işte son tüketici hangisi ise ki biz burada yılan şahin diye gittik, şahindir diyor. Hayır, ağda aktarılan besin maddelerinin temel kaynağı son tüketici değil, üreticiler. Hatta üreticiler de temel enerji kaynağını nereden alıyorlar? Güneşten alıyorlar fotosentez yaparak. Aşağıdaki canlılardan hangisi karasal bir besin piramidinin birinci trofik düzeyinde bulunamaz?
Hadi şöyle bir besin ağı çizelim. Şimdi nelerimiz vardı? Üreticimiz vardı. Üreticiyi yiyen şöyle birincil tüketicim vardı. İkincil tüketici 3, 4 diye gidebilir. Şimdi buradaki her bir piramitteki yapıyı basamak olarak düşünelim lütfen. Farklı bir kalem gösterelim. Yani şurası merdiven gibi düşünün. Bakın merdivenin ilk basamağı benim birinci trofik düzeyim oluyor. Burası ikinci trofik düzey, 3, 4 diye gidiyor. Şimdi burada gerçekten çok karıştırılıyor. Birinci tüketici ise birinci trofik düzey. Hayır, merdivenin ilk basamağına basarak ilerleyeceğiz. Oradan tutun aklınıza. O yüzden üretici birinci trofik düzeydir. Üreticiler kimlerdi? Bitkilerde. O zaman çimen, çam, çimen, çam, çilek olabilir. Çünkü bunlar bitkiler. Çekirge birinci tüketicidir ve ikinci trofik düzeydir. Altıncı sorudayız. Atmosferdeki bir gazla ilgili veriler verilmiş. Buna göre bu gaz hangisidir diyor. Bu biraz bilgi sorusu. Yani direkt bilgi sorusu olmuş. Toprakta veya bazı bitki gruplarının köklerindeki yumrularda yaşayan bakteriler tarafından tutulur. Bitki ve hayvanlar tarafından doğrudan kullanılamayan gaz azot gazıdır. Bitkiler ve hayvanlar doğrudan kullanamaz. Bitkiler yumrularında yaşayan gerçekten bakteriler tarafından alır. Bu bakterilerin özel bir ismi var ve bu bakteriler mesela baklagil köklerinde yaşarlar. Güncel bir bilgi vereyim ki en azından aklımıza kalsın. Baklagil köklerinde yaşadığı için baklagil köklerinde yaşarlar. Güncel bir bilgi vereyim. Mesela kimdir? Fasulye, nohut, hani kuru fasulye, nohut, mercimek. Bu gıdalar protein açısından zengin gıdalardır. Neden? Ne yapıyor? Bitkinin köklerindeki bulunan bu bakteriler havadaki azot gazını alıyor, bitkiye veriyor. Bitki de azotu proteine çeviriyor. Ve bu yüzden mesela bu besinlerde protein miktarı fazladır. Bu da güncel bir bilgi, en azından aklımızda kalmasına yardımcı olur diye düşünüyorum. Aşağıdaki çevre kirliliği çeşitlerinden hangisi, kalemimizi unutmuşuz. Aşağıdaki çevre kirliliği çeşitlerinden hangisi desibel birimiyle ölçülür? Desibel ses kirliliğinin, yani sesin şiddetini ölçmek için kullanılan bir kavramdır. Doğal olarak ses kirliliğini kullanıyoruz. Güncel bir araştırma Yosunlardan elde edilen X maddesinin büyükbaş hayvanlarının yemlerine katıldığında hayvanlarda oluşan metan gazının büyük oranda azaldığını göstermektedir. Buna göre dünya genelinde X maddesinin büyükbaş hayvan yemlerine katılması aşağıdakilerden hangisinin azalmasına neden olur? Şimdi burada metan gazı zehirli bir gaz olmasa da yüksek konsantrasyona ulaştığında, yani miktarı arttığında oksijenin yerine geçtiği için tehlike arz ediyor. Doğal olarak oksijenin yerine geçtiğinde de, yani doğada, dünyadaki gaz oranı arttığında da neye sebep olacak? Küresel ısınmaya. Zaten burada aslında negatif bir şeyden bahsediyor soruda. Biraz öyle de gidebiliriz. Soruda diyor ki mesela oranda azaldığını göstermek. Yani burada pozitif bir gelişme olmuş. Pozitif bir gelişme olduğuna göre yem üretimi miktarının yok. Burada azalması. Bunlar bazı durumlarda şıklardan da yorum yapabiliriz. Özellikle çevre sorularında. Şimdi sürdürülebilirlik olumlu bir şey. Et üretimi verimi olumlu bir şey. Yem üretimi miktarının artması olumlu bir şey. Ama işte benim burada olumsuz olan bir şeyi azaltması lazım. Küresel ısınma olumsuzdur. Dünyaya zarar verir ve metan gazı, yani X maddesi sayesinde küresel ısınma ne olacak? Azalacak. Karasal bir ekosistemde bitki örtüsünün aniden tahrip olmasına bağlı olarak aşağıdakilerden hangisi artar demiş. Bak burada da ne oluyor? Bitki örtüsü tahrip olduğu için negatif bir şey var. Doğal olarak negatif bir olay olması lazım. Ne olur? Erozyonu arttırır. Erozyon tehlikeli bir olaydır ve aslında bitkilerin toprağa tutunmasıyla toprak kaymasını etkiler. Şimdi bir kere doğal kaynaklarım artmıyor. Bitki tahrip olmuş. Tam tersi azaldı. Çeşitliliğim azaldı. Çünkü bitki örtüsü tahrip olursa orada sadece bitkiler değil, bakın toprakta yaşayan canlılar, yani mikroorganizmalardan tutun da gözle görebileceğimiz birçok canlı zarar görüyor ve biyokütle açısından da zarar oluşuyor. Evet, son sorumuza geldik. Gelecek kuşakların ihtiyaçlarını karşılayabilmelerini tehlikeye sokmaksızın bugünkü kuşakların kendi ihtiyaçlarını karşılayabildiği kalkınmadır. Bu tanım aşağıdakilerden hangisine aittir diyor. Yani var olan ihtiyacımı karşılayacağım ama gelecek nesillere de zarar vermeyeceğim. Bu kavram sürdürülebilirlik kavramını içerir. Su ayak izi ve ekolojik ayak izi doğaya bıraktığımız negatif cümlelerdir. Örneğin tükettiğim işte su miktarı ya da aslında kıyafet aldığım, işte o kıyafet yapımı için harcanan su, işte kıyafeti yıkadığım her şey. Bu ekolojik ayak izi de daha bir geniş kapsıyor. İşte karbon ayak izi, su ayak izi gibi. Biyoçeşitlilik tam tersi gitgide biyoçeşitliliğe de zarar vermiş oluyoruz yeni nesiller olarak. Ama biyoçeşitliliğin kavramı farklıdır. Biyoçeşitlilik Belirli bir alandaki bulunan tür çeşitliliğini ifade eder. Yani farklı türlerin bulunması biyoçeşitliliktir. Umarım faydası olmuştur. Başarılar dilerim.